Ha, Allah. Çok şükür. Gerçek demiş. Rüyamış ya. Süleyman.
Ana?
Süleyman ne oluyorlar? Neredeyim ben?
Şş, sakin ol şampiyon. Hastanedesin gülüm. İzmir'de. Ameliyat oldun ya.
Yeşilovalı Sadıçlar kahkaha ve hüzün dolu yolculuklarına TRT1'de hız kesmeden devam ediyor.
Ameliyat mı oldum? Lan ameliyat oldum da neden bu karanlık ne ha? Niye göremiyorum?
E gözlendi, bandaj vardı ondan azıcık sakin olsana sen ana.
Radyocu İsmail'in kardeşi Ersin karakterini canlandıran genç oyuncu Berke Acar, bir de bugünün konuğu. Az sonra.
Ana.
He?
Bak şu karışık tarla var ya.
He.
Selahattin abilen tarlası o. Hani biz seninle bir buğday ektiydik.
En masum umutlar, en saf hayaller, kör talihe inat, bitip tükenmeyen sevinçler Yeşil Deniz'de TRT1'de ekrana geliyor.
Lan küçük bir damladım ya. Buğday biçerken yağmur tuttum da hatırlasan. Buğdaylar da ıslandırdın ya.
Yeşilova'da her kahkahanın içinde gözyaşı, her hüznün içinde mutlaka bir sevinç saklı. Yeşilova'nın kendisi gibi saf ve temiz karakterinde muhakkak kendinizden bir şeyler bulacaksınız.
He? Var mı öyle bir şey?
Burada var, orada görünmüyor ama.
Burada görünmüyor mu? Bak kaşıma. Bak aynada yansıyorsun şu an.
Ben yansıyorum, senin orandaki şey yansımıyor.
Bir de bugün ekibi olarak yine yollara düştük ve siz TRT1 izleyicilerine özel Yeşil Deniz'in yemyeşil Birgi'deki setini ziyaret ettik.
Arkadaşlar bunun pedalı çok ağır ya.
Dizinin genç oyuncusu Berke Acar çekimlere kısa bir ara vermiş anlaşılan. Çocuk olmak böyle bir şey olsa gerek.
Berke Acar'ın oyunculuk serüveni nasıl başladı?
İlk önce ben tiyatroya merak sarmıştım. Ajansa kayıt oldum. Sonra benim hocam var. Sabahattin rolünde hatta bu dizide. Ondan kurslar almaya başladım, tiyatro kursu. Sonra bir anda bu dizi teklifi geldi. Ben de böyle heyecan bastı beni de. Çok sevindim. Ben de kabul ettim. Böyle benim için bir başlangıç çok güzel oldu.
Sence ekranlarda olmak nasıl bir his?
Kendimi daha çok böyle insanlar beni tanıyınca kendimi çok şey hissediyorum. <laughs> Gururlu hissediyorum. Herkes beni tanıyor böyle. Çok güzel bir şey o his, duygu.
Gelsin.
Niyesini ya? Osman'ım ben.
Hadi lan oradan. Gel buraya. Daha kandıracak beni. <laughs>
Berke Acar sahneye genç yaşta atılanlardan. Bu planlayarak aldığın bir karar mıydı?
İşte Osman'ın bu.
Tesadüf eseri oldu. Ben ilk zaten dediğim gibi tiyatroyla başlamıştım. Oyunculukla ilgili kitaplar okudum. Mert abimin, Süleyman'ın. Onların bana gösterdiği kitaplardan okudum. Vallahi çok şey kaptım diyelim bu dizi sayesinde. Ne yapıyorsun? Ali abi.
İyi, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor hayat ya. Ne yapalım işte, takılıyoruz burada. <laughs> Senin nasıl gidiyor hayat?
Sette bir günün nasıl geçiyor?
Çok eğlenceli geçiyor. Abilerim, ablalarımla birlikte sette çok komik anlar yaşıyoruz. Benim için çok güzel bir gün oluyor. Işıkçımız bizim ya. Adamsın adam.
Keyfi nasıl? İyidir.
İyidir vallahi, güzel.
Bir yaramazlık yok.
Yok yaramaz.
Yoğun çekim temposuna ayak uydururken bir yandan da okula devam etmek zor oluyor mu?
İleride çocuklar olunca göreceğiz o. Vallahi diyeyim zorluyor okul burası. Çok zorluyor <laughs> yani. Ama ben onun başından kalkmayı becerebiliyorum, yapabiliyorum.
İyiyim çocuğum, zeytin seçeceksin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
İyiyiz ya. İşte set çekim.
İyi, çok güzel, çok güzel yorum.
Dolaşıyoruz.
Ne yapıyor annen bile iyiler?
Güzeller Allah, iyiler.
Arkadaşların seni izliyor mu?
Evet vallahi seyrediyorlar. Çok iyi oynuyorsun diyorlar. Çok beğeniyorlar beni. <laughs> Vallahi ben de arkadaşlarıma söylüyorum. İzliyorlar hepsi severek.
Seçeceksin, bunları yemeklik yapacaksın. Siyah zeytin.
Yiyor muyuz biz bunu?
Yiyoruz. Tuzluyoruz biz bunlara.
Yeşiller olmayanlar mı mesela?
Yeşiller bak ha, bunlara katmeteceksin. Yeşillerine. Taşla katacaksın. Taşla.
Keyifli ya, iyi, <laughs> güzelmiş.
Hı, güzel değil.
Yeşil Deniz'le birlikte popülariten artmıştır muhakkak.
İşte onları biz seçiyoruz şimdi. Bir de bunları şey yapıyorlar, vuruyorlar falan, o nasıl oluyor? Arttı ya. <laughs> Kızlar böyle <laughs> yanıma yaklaşıyor falan. Güzel, o yandan çok iyi oldu. <laughs>
E canım söyle. Oğlum sen erken gelmişsin bugün.
Evet.
<laughs> İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Nasılsın abi abi?
Bak aramıza Uğur abin geldi.
İyiyim ben de.
Hayırlı olsun desene.
Oo Uğur abi nasılsın ya?
Merhaba kardeşim. Sağ ol, sen nasılsın?
Adamsın ya.
Raporunu hallettik.
Hallettik mi?
Sen verdin mi? Emin aradı mı sen?
Aşık olduğun kıza duygularını nasıl ifade edersin?
Aşık olduğum kıza ilk önce sevmediğim bir türle yaklaşırım. Hani sevmiyorum seni diye. Sonra bir gün baş başa kaldığımızda açıklarım onu. Ama ilk başta derim kızmayacaksın ve ben de küsmeyeceksin derim. O da anlayışla karşılar. Ben de her şeyi size anlatırım böyle. Pataküte. Çıktık, kesmiyorum ben bıyıklarımı.
Devamlılığı var.
Bıyıklarım çok güzel benim, şu an çok değerliler.
Okul ve çekimlerden vakit buldukça boş zamanını nasıl değerlendirirsin?
Boş zamanlarımda futbol oynuyorum. Futbola bir ayrıca severek ve hobimdir. Müzik dinliyorum. Müzik ve söylüyorum da şarkı. Öyle <laughs> biraz. Setteyiz. Kayıtta herhalde değil. Set çok kalabalık şu an.
Ne tür müzikler dinlersin?
Pop ve yabancı. Sezen Aksu dinliyorum mesela. Öyle, ben öyle şarkıları <laughs> sevdiğim için. Güzel yani. Kapanıyorum böyle. Kulaklığı takıyorum. Huzurlu hissediyorum kendimi ve kitap okuyorum. Sır bunlar, sır. Ekranlarda göreceksiniz. Setimiz böyle. Eğlenceli, güzel.
Söylemekten en çok keyif aldığın Sezen Aksu parçasını sorsak?
Ben hala dolaşıyorum ama <laughs> nereden başlasam ki, ben oradan başlayamam şimdi. Onun bir yeri vardı. Ben hala dolaşıyorum avare, ne yaptıysam olmadı, ne çare. Öyle yani, <laughs> ben devamını bilmiyorum artık orası. Onu da Mert abimin aracılığıyla dinlemiştim. Çok sevdim. Artık çıkalım. Burası kalabalık oldu. Seslerimiz gidiyor. Bizi uyarıyorlar. O yüzden çıkabiliriz dışarı.
Dizide seni en çok kim güldürüyor?
Mert abi ve Ali Barkın. Mert Turak, Ali Barkın. Çok komikler ikisi de.
3, 2, 1, kayıtta.
İşte satışta yeni radyo istasyonumuz burası. Lan kim derdi rahmetli Deli Hikmet'in evi bizim yeni radyo istasyonumuz olacak diye.
Peki dizideki oyuncuların tecrübelerinden yararlanıyor musun?
Ben diyorum Mert abi hani bana hani filmler, kitaplar, dinlemek istediğim şeyleri bana yazar mısın diyorum. O da tabii ki diyor ve seviniyor. Sonra benim yengem rolünde Nalan abla, Nur abi. Onlar tiyatro ve oyunculuk hakkında çok bilgi veriyorlar. Ben de çok seviniyorum ve oyunculuk hakkında çok bilgi ediniyorum.
Tamam, görüşürüz abi. Okey.
Şafak pardon.
Bir çocuk
Ali hala konuşuyor.
Şafak pardon.
Selim çocuğu görmemiz lazım.
Hayranı olduğun bir oyuncu var mı?
Kemal Sunal ilk başta. Onu oyunculuğunu çok seviyorum. Ve tabii şey olmasın ama Mert Turan'ın oyunculuğunu çok seviyorum. Cemre nasılsın Cemre? Hayat nasıl gidiyor?
İyi tatlım.
Şimdi sahne mi çekeceksin?
Evet.
Sahneyi anlatır mısın bize? Biraz tüyo alalım.
Sahneyi
Yeşil Deniz serüvenine dahil olmak sana neler kazandırdı?
Ben 90 yılların, 80 yıllarını çok merak ediyordum. Ve bu dizi sayesinde 90'lı yıllarda nasıl yaşandığını, nasıl olduğunu anladım. Şivemi de Sabriye Günüş'ten, oyuncu koçundan ilk gün gecesinde çalışmıştım. Zaten ben biraz alışkınım da fazla konuşmuyordum. Herkes diyor çok iyi konuşuyorsun falan. Öyle oldu ya. Çok güzel oldu benim için.
Gibi.
Benim canım benim.
Hicabiye tripliyiz.
Tatlı ya. Teşekkür ederim. Canım. Senin nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor işte. Çocuklarla koşturmaca. Evde ayrı çocuklar da gelip buradaki çocuklarla boğuşuyoruz.
Son olarak genç oyuncu Berke Acar'ın TRT1 izleyicilerine bir mesajı var.
İçinde her türlü duygu, komedi, komedyen, her şey var yani. Yeşil Deniz dizisi gerçek bir aile dizisi. Herkesin izleyebileceği ve televizyon ekran başlarında çok mutlu olacağı bir dizi. <laughs> Herkes izlesin. Yeşil Deniz TRT1 Pazartesi günleri saat 8'de TRT1 ekranlarında.
Sadıç Efem mi? Sadıç Efem ne lan?
Asya.
Oğlum ne oluyor lan?
Yok lan bir şey.
Yeşil Deniz yeni bölümüyle bu akşam saat 20'de TRT1'de.
Amin.
Bak kötü bir şey.
İşte karşında Sadıç Efem.
Kaydı kuydu var mı lan bunun?
Selamun aleyküm Yeşilova.
Emin! Allah! Süleyman! Süleyman!
Çabuk!